Şöyle yazın Bay Watson. Sevgili Alexandra Lolita Osvaldo. Yok yok, beğenmedim. Silin bunu. Şöyle yazın. Gecelik almaya gidiyormuş iki gözümün çiçeği. Bu daha iyi sanki. Bunu yazın.
Patron, Alexander Lolita Osvaldo büyük harfle mi yazılıyordu?
Efendim? Bu nasıl bir soru Bay Watson? Bu kadar büyük bir aşk nasıl küçük harfle yazılsın efendim?
Ama efendim o kadar çok uzun ki buna mürekkep bile dayanmaz. Bence kısaltmamız lazım.
Ne yapalım?
Mesela alo diyelim.
Alo mu? Alo. Alo? Fena değil aslında. Olabilir. Peki şöyle yazın o zaman. Sevgili Alo. Kanada'yı dinliyorum. Gözlerim kapalı. Üf, yok ya, bu da olmadı. <laughs> Bay Watson.
Efendim patron.
Bu <laughs> nasıl diyeyim? Kadınlar en çok neyi sever?
Tabii ki de para efendim.
Hadi ya. Parayı mı icat etsek o zaman?
Olur patron. Parayı icat ederseniz belki para vermeyi de icat edebilirsiniz.
Düşünsenize Bay Watson, para icat ediyoruz. Para aslında yok.
Nasıl efendim?
Şöyle olacak. Bir koyun iki alin. Adı bir koyun. Bir koyun iki alin. Bir koyun iki alin. Bazen bir alin gibi.
İlla coin istiyorsanız patron bir de süt bank kuralım. Keçi alırız, inek alırız, küçük küçük tosunlar alırız. Olmadı hepsini satar, coin'e yatırırız. Olmadı patron, Ukrayna'ya kaçarız.
Olmaz Bay Watson. O zaman bize tosuncuk derler. Olmaz olmaz. Siz lütfen şu yazdıklarınızı bir okur musunuz?
Alexander, Lolita, Osvaldo. Şimdi babalara geldik patron.
Bay Watson.
Efendim patron?
Ben size böyle bir şey söylediğimi hatırlamıyorum.
Siz söylemediniz efendim. Babanız geliyor. Babanız söyleyecek.
Babam mı? Hii. Çabuk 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 topla. Topla topla buraları. Test kitabını getir. Test kitabını getir Bay Watson.
Ne yapıyorsunuz lan burada? Şerefsizler.
Baba hoş geldin. Sınava çalışıyorduk baba.
Ne sınavıymış la bu?
Kim o sınavı baba?
Kim o mi? O da neymiş lan? Kaç yıllık esnafım böyle bir sınav duymadım.
Kim milyoner olmak ister sınavı baba? Hem biliyor musun? Joker olarak da seni yazdım baba. Hem de seyirci jokerine baba. Bugüne kadar yaptıklarıma hep seyirci kaldığın için.
Ulan bırak bu götünü yiyeyim ayaklarını. Almışsın bu salağı da yanına. Sabahtan akşama kadar ne yaptığın belli değil. Bir baltaya sap olamadın. Elli çocukları evlendi. Çoluk çocuk sahibi oldu. İş güç sahibi oldu. Sen hala sınava çalışıyorsun.
Bay Watson, gidip çabuk bir çay koyun.
Efendim patron. Nasıl gideyim patron?
Gidin Bay Watson.
Nasıl gideyim?
Nasıl gidin? Alın bu yayı, yaylana yaylana gidin.
Emredersin patron.
Baba, ben onun yanında söylemedim o salağın yanında. Dün gece yine rüyama o aksakallı dede geldi baba. Söylediğine göre çok büyük bir mucit olacakmışım ben baba. Hem de baba, geleceği şekillendirecekmiş senin bu oğlun.
Geleceği şekillendirecekmiş. La oğlum bir şey şekillendireceksen önce şu saçlarını bir şekillendir. Bir icat edeceksen saç şekillendirici icat et. Saça bak saça. Taze çıkmış gergedan poku gibi. Bir de pipo içiyor. Haftalığını pipoya yatırıyor. Az kaldı. Piponu keseceğim sen. Senin durumun iyi değil. Düş önüme. Seni Bayan Papatya'ya göstermem lazım. Yarın ilk işimiz bu olacak.
Bayan Papatya mı? Ne yapacağız baba? Bayan Papatya'ya gidip seviyor sevmiyor mu yapacağız?
Ulan kuş kadar beyninle bir de espri yapıyorsun. Kalk. Yürü düş önüme. Elimi almayayım seni. Kafanı kırmayayım. Yürü.
Bay Watson, burası size emanet.
Bay Watson, Bay Watson. Geri zekalı. Buralar sana emanetmiş. Götünden bir de kim o sınavı diye uydurmuş babasının yanında ya.
Harçlığın var mı lan?
Var baba.
Doğru söyle.
Yok baba.
Ulan daha geçen hafta verdim. Ne yaptın?
Kablo al, test kitabı aldım baba sınav için.
Ne testiymiş lan?
Kim o sınav var ya baba.
Ha, kim o?